Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, 30. ayetten devam ediyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Gerideki ayetlerde bağımsız farklı bir ayet, bağımsız bir ayet. Bir takım emirlerden ve yasaklardan bahsedecek Allah'ımız Celle Celaluhu. Ey Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, kul de lil müminine, mümin olan erkeklere ne de yaguddu min ebsarihim, gözlerini harama karşı kapatsınlar. Ve yahfezu furucehum, cinsel uzuvlarını haramdan muhafaza etsinler. Zalike, böyle yapmaları eskâlehum, onlar için daha temizdir, daha paktır ve sonuç olarak daha doğru olandır. İnnallâhe, muhakkak ki Allah habirun, ziyadesiyle haberdardır. Bima yesnaun, sizin yaptıklarınızdan ziyadesiyle haberdardır. Burada arkadaşlar erkeklere bir emir var. Bir sonraki ayette kadınlara da emir gelecek. Burada Allah'ımız Celle Celaluhu gözü haramdan muhafaza etmekten bahsediyor. Bakın ilk başta arkadaşlar gözlerini harama karşı kapatsınlar diyor. Yeguddu min ebsarihim, gözlerini harama karşı kapatsınlar. Sonra da ve yahfezu furucehum, cinsel uzuvlarını muhafaza etsinler haramdan, zinadan. Arkadaşlar ilk başta gözleri kapama emri geliyor. Demek ki bu zinaya ilk davet gözden oluyor arkadaşlar. İlk gözle oluyor bu iş arkadaşlar. İlk gözü kapatacaksın, gözü muhafaza edeceksin. Ondan sonra diğerisi geliyor arkadaşlar. İlk tetikleyen göz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bir hadisi kutsi: İnnen nazrete sehmun min sihami iblis mesmum. Bakış şeytanın zehirli oklarından bir oktur. Harama bakmak. Men terekeha mehafeti diyor Allah. Kim benim korkumdan dolayı onu terk ederse ebdeltuhu imanen yecidu halavetehu fi kalbihi. Bu yaptığı iş sebebiyle ona kalbinde tatlılığını, feyzini hissedeceği bir iman veririm diyor arkadaşlar Allah'ımız. Kim bunu böyle yaparsa ona büyük bir iman veririm. Tabi zina sadece arkadaşlar malum olan iş değil. Birçok zina var. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Bunlar hep tefsirlerden İbn Kesir biliyorsunuz hadislerle izah ediyor hep. Mesela birçok zina çeşidi var. Ne diyor mesela Allah Aleyhisselatü Vesselam? Ve zinel ayneyni en nazru. Gözlerin zinası bakmaktır. Ve zinen lisani en nutku. Ağzın zinası konuşmaktır. Ve zinal uzuneyni, iki kulağın zinası da el istima, işitmektir.
Ve zinel yedeyni, iki elin zinası da el batşu tutmaktır. Ayakların zinası yürümektir zinaya. Böyle bir çeşit, çok çeşit zina var arkadaşlar. Gözleri koruma emrini burada Allah ilk erkeklere veriyor. Gözleri haramdan karşı korumak. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki arkadaşlar bu konuda Kullu aynin bakiyetun yevmel kıyame. Kıyamet gününde bütün gözler ağlar korkudan, dehşetten. İlla ancak aynen gadat an maharimillah. Harama karşı gözünü kapayan göz müstesna. O göz ağlamaz kıyamette. Başka ve aynen sehiret fi sebilillah. Allah yolunda nöbet tutan göz arkadaşlar. O da hiçbir şekilde o günde ağlamaz. Birincisi neydi? Harama bakmaktan kaçınan göz. İkincisi Allah yolunda nöbet tutan göz. Üçüncüsü de ve aynen yahrucu minha mislu ra'si zübabi min haşyetillah azze ve celle. Bir göz ki onda sinek başı kadar bir gözyaşı akıtılıyor Allah korkusundan dolayı. Bu gözde arkadaşlar aynı şekilde buyuruyor aleyhissalatü vesselam kıyamette ağlamayacak gözlerden. Allah gözlerimizi bunlardan, bu gözlerden eylesin. Tabi harama bakılmaz ancak bir erkek bir kadına ne durumda bakabilir arkadaşlar? Var mı cevap verecek? Hangi durumda bakabilir?
Eşi olduğunda hocam.
Aynen, evlilik görüşmesi yaptığında eşi olmadan önceki görüşmede bakabilir arkadaşlar. Bakmadan evlenilmez yani. Kim denk gelirse gibi hani olmaz. Bakmak gerekiyor. Orada bakabilir. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki İzâ hatebe ahadukumul mer'ate, sizden biriniz bir kadına tabi olduğunuzdan talip olduğunuz vakitte fela cunaha aleyhi en yenzura ileyha. O kadına bakmasında onun için bir beis yoktur evlenme niyeti varsa. Hatta sahabelerden birisi Resulullah'a geliyor. Diyor ki Resulullah bir bayana talip oldum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki nazarte ileyha, baktın mı ona? Peki. Sahabe diyor ki fekultu la, ben yok dedim diyor yani bakmadım. Bakmadım kadına. Allah Resulü dedi ki fenzur, bak. Hem göze hitap edecek arkadaşlar biliyorsunuz. Gönle hitap edecek. Tabii ki bayan da bakmalı. Kadın erkek bunların hepsi bir arkadaşlar. Hani birisi kadın da bakmalı demiş. Kadın da bakacak tabii ki evlilik görüşmesinde. Kadın yüzünü kapamayacak yani. Sadece erkek bakabilir değil. İkisi de arkadaşlar birbirine evlilik niyeti varsa bakabilir. Diğer türlü yok. Şeylerde var arkadaşlar. Mesela doktorlarda var. Zaruret varsa doktorlar bakabilir. Bu tür açıklamalar yeter sanırım bu ayetle ilgili.
Tabi burada İmam Şibli'nin bir yorumu var arkadaşlar. Bunu da aktarayım size. Gözlerini haramdan kapasınlar diyor ya Allah'ımız. İmam Şibli diyor ki baştaki gözlerini, yani şu iki gözü zahiri haramlardan kapamak lazım. Ve ebsarul kulubi, kalpteki gözü de amma sivallahi teala, Allah'ın gayrısından kapamak lazım. Sırf Allah'a odaklanmak lazım. Bunlar yüksek makamlar tabii ki. Rabbimiz Celle Celal bize bunları inşallah yaşatsın değerli kardeşler. Bakmaktaki sınır kardeşim, evlilikte yani bakacaksın. Resulullah bak diyor yani. Hani bir şey belirtmediği için normal bakabilirsin. Kalbine düşmesi lazım. Kalbine hitap etmesi lazım. Gözüne de hitap etmesi lazım. O yüzden evlilik görüşmesinde bakabilirsin. Bakmadan evlenilmez arkadaşlar. Evet. Tamam. Bir sonraki ayet ve kul ey Habib Muhammed Mustafa. Bu sefer de kime? Lil mu'minat. Kadınlara, mümin kadınlara söyle. Ne söyle? Yağlulune min ebsarihinne. Gözlerini haramdan muhafaza etsinler. Ve yahfazne furucehunne. Yine zinadan, haramdan cinsel uzuvlarını muhafaza etsinler. Daha ve la yubdine zinetehunne. Zinetlerini, takılarını zahir etmesinler, göstermesinler. İlla ancak ma zahara minha. Onlardan zahir olan yerler, zahir olanlar müstesna. Oradaki takıları gösterebilirler. Zahir olan ne arkadaşlar? El. Yüzüğü gösterebilir. Çünkü eli kadının avret değil biliyorsunuz. Yüzü ve eli hariç bütün vücudu avret. Ama eli avret değil. Bakın illa ma zahara minha diyor Allah. O kendilerinden zahir olan yerler müstesna. Zahir olan yerler ne? Avret yeri olmayan yerler. Yani el, yüzüğü gösterebilir. Bunda bir sorun yok arkadaşlar. Tamam. Devam ediyoruz. Başka yine emirler. Bunlar da kadınlara. Vel yedribne, atsınlar. Bi humuruhinne, başörtülerini ala cuyubihinne. Yakalarının üzerinden atsınlar. Ne demek arkadaşlar? Cahiliye devrinde bazen, yani genelde başörtü takan yoktu. Takan da böyle arkadan atıyordu. Buralar hep açık oluyordu. Allah Celle Celaluhu ne buyurdu? Ala cuyubihinne, yakaları üzerine atsınlar. Yani böyle gerdanları, göğüsleri, her tarafını kapatsınlar. Cahiliye devrinde çok farklı adetler var arkadaşlar. Kitaplarda yazıyor. Yani Afrika'daki bu kabileler var ya, aynı öyle dolaşıyorlarmış yani kadınlar. Tabi Allah Celle Celaluhu bu hudutları koyuyor sonra.
Yine devam ediyor. Yine kadınlara bir emir daha. وَلَا يُبْد۪ينَ زِينَتَهُنَّ. Zinetlerini göstermesinler. Buradaki zinetten kasıt iç zinet. Bunları göstermesinler ya da bazı mesela saçı arkadaşlar. Ancak illa kime gösterebilirler? لِبُعُولَتِهِنَّ, kocalarına. Arkadaşlar bu bu'ule lafzı zevç lafzının cemisidir. Zevç koca demek biliyorsunuz. Onun cemisi bu'ule diye de geliyor. Ancak kocalarına gösterebilirler. Ev veya abaihinne, babalarına gösterebilirler. Kendi babalarına. Ev veya abai bu'uletihinne, kocalarının babalarına gösterebilirler. Kayınvalide oluyor bu biliyorsunuz. Kayınpeder estağfurullah. Ev veya ebnaihinne, erkek çocuklarına, kız çocuklarına zaten gösterebilirler. Erkek evlatlarına da gösterebilirler. Ev veya ebnai bu'uletihinne, kocalarının erkek çocuklarına, başka kadından olan kocalarının erkek çocuklarına. Onunla evlenince biliyorsunuz annesi olmuş oluyor. Ev veya ihvanihinne, erkek kardeşlerine gösterebilirler. Ev veya beni ihvanihinne, erkek kardeşlerinin erkek çocuklarına gösterebilirler. Ne oluyor arkadaşlar? O yiyenleri oluyor. Ev veya beni ihvatihinne, kız kardeşlerinin erkek çocuklarına gösterebilirler. Ev veya nisaihinne, kendi kadınlarına, mümin arkadaşlarına gösterebilirler. Hani saçı açık durabilir. Vücudunun kolu açık durabilir. Bazı uzuvları açık durabilir. Namahrem gibi olmuyor yani. Ev veya ma meleket eymanuhunne, elleri altındaki kölelerine arkadaşlar bunları gösterebilirler. Bu zinetlerini, saç olur, kol olur, içerideki takı olur. Bunları gösterebilirler. Anlamadığımız bir yer var mı burada? Yani çok açmıyorum. Çok açmaya gerek yok. Anladınız sanıyorum yani. Babaya gösterebilir biliyorsunuz saçını, kolunu. Bunu anlamadığınız bir nokta yok. Çok açmaya gerek yok bunu arkadaşlar. Ev veya kime gösterebilirler arkadaşlar? Et-tabi'ine gayri ulul irba'ati miner ricali. Bakın bu önemli bir nokta. Kime gösterebilirler arkadaşlar? Et-tabi'ine, yani peşe takılanlara. Öyle peşe takılanlar ki gayri ulil irbaati miner ricali. Erkeklerden olan ulul irba'a demek arkadaşlar ashabul haceti ilen nisa. Yani kadınlara hacet duymayan erkeklere. Peşlerine takılandan kasıt ne arkadaşlar? Böyle yemek için, yemek yemek için fi vudulut ta'ami diyor mesela. Yemek yemek için böyle kadınların peşine takılan, hani bana yemek ver deyip kadınlara da bir ihtiyaç sahibi olmayan, hani ahmak gibi insan deniyor buna yani. Böyle kadınları istemeyen, kadınlara şehvet duymayan, bunlara da gösterebilirler. Tabii göstermemek en şeyi, evlası. Eğer biraz onda böyle hissedebiliyorsa, biraz kadınlara karşı biraz en ufak bir ilgi varsa tabii ki hiçbir şekilde onların yanında zinetlerini gösteremezler ama hani kadınlardan hiçbir ilgisi alakası yok, şehveti yok. Hani böyle bunlara biraz ahmak gibi diyor kitaplarda böyle. Bunlara sorun yok. Evet tıflillezine lem yesharu ala avratil nisa. Kadınların avretleri üzerine muttali olmayan çocukların yanında da zinetlerini açabilirler. 7 yaşına kadar deniliyor arkadaşlar. Tıfıl demek Molla Fenari rahmetullahi aleyh Fatiha tefsirinde diyor. Tıfıl demek arkadaşlar 7 yaşına kadar olan çocuk demek. Bunlarda da bir sorun yok diyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Yine bir emir arkadaşlar bayanlara. Ve la yedribne, vurmasınlar bi erculuhinne, ayaklarını. Şimdi kadınlar halhal takıyorlardı arkadaşlar ayaklarına ve cahiliye devrinde bunu böyle vuruyorlardı ayaklarını hızlı hızlı yere ki insanlar ona baksın, dikkat çeksin, onun geçtiği anlaşılsın diye yoldan böyle şeyler yapıyorlardı ve bu tesettür ayetleri geldikten sonra Rabbimiz Celle Celaluhu ne buyurdu? Ve la yedribne bi erculuhinne, ayaklarını da vurmasınlar yere. Niçin? Liyu'leme, bilinsin diye, ma yuhfine min zinetihinne. Zinetlerinden gizledikleri şey bilinsin diye ayaklarını da böyle hızlı hızlı yere vurmasınlar diyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Ve tubu ilallahi cemi'an. Allah'a topluca tövbe edin geçmiş yaptığınız günahlardan dolayı. Eyyuhel müminun, ey müminler, leallekum, umulur ki tuflihun, felaha erirsiniz. Burada arkadaşlar bakın önce gözü sakındırmak emrolunuyor. Daha demin söylediğim gibi. Çünkü harama bakmak zinayı davet eder kardeşler. Gönülde bozukluğa da yol açar. Harama bakmanın ne kadar tehlikeli bir iş olduğunu Allah Celle Celaluhu belirtmek için hemen arkasından cinsel uzuvlarınızı muhafaza edin dedi. Bakın bu kadar harama bakmak yasak bir bakış arkadaşlar. Kişiyi zinaya sürükler. Rabbimiz muhafaza etsin arkadaşlar. Hatta bazı kitaplarda böyle beyit olarak yazıyor. Gözünü sağa sola çeviren ölüme susamıştır diyor yani. Bu kadar her tarafa bakmak, namahreme bakmak arkadaşlar hoş bir şey değil. Kadın tabi avret dediğimiz gibi yüzü ve eli hariç arkadaşlar. Hatta bazı mezheplerde eli de arkadaşlar avret. Mesela böyle Umre'de falan görürsünüz eldiven takan kadınlar var arkadaşlar. Mesela bazı mezheplere göre Hanbeli mezhebi olması lazım. Elleri de avret, elleri de kapatıyorlar. Bazıları arkadaşlar tam fitneden korunmak için peçe takıyorlar. Bütün suratı kapatıyorlar. Afganistan'daki gittiğimde mesela bayanlar öyleydi arkadaşlar.
Bu şekil. Arkadaşlar, kadın sesi de fazla hani yüksek sesle kadının insanların dikkatini çekecek şekilde konuşmaması gerekiyor. Mesela Umre'den geldim biliyorsunuz. Orada bayağı mesela kadınlar yüksek sesle Kabe'nin dibinde bağıra bağıra selavat getiriyorlar. Öndeki hoca selavat getirtiyor. Bilmiyorlar mı bunlar selavat getirmeyi, onu da anlamıyorum yani. Öndeki hoca diyor ki Allah'ım. Kadınlar da bağırıyor Allah'ım. Beni diyor öndeki hoca. Kadınlar da beni diyor. Affeder misin? Bunu böyle söylettiriyorlar adamlara. Yani kadınlara, adamlara. Ya bu insanlar Allah'ım beni affeder misin demeyi bilmiyor mu? Bir hoca mı dedirtmesi gerekiyor bunlara? Yani düşünün arkadaşlar. Kadın ezan okuyabilir mi? Yok. Niye okuyamaz? Sesi fazla çıkmasın diye. Ezan bile okuyamıyor kadın. Ama Kabe'nin etrafında var gücüyle böyle selavatlar, işte tekbirler. İnsanlar şovu seviyor arkadaşlar. Böyle bağıralım hep beraber, tekbir getirelim. Tek tek başına yapacaksın kardeşim bunu yani. Allah'la kendin bağlantı kuracaksın yani. Biz bir tavaf yaptık işte 70 kişi selavat getirerek. Tek tek getirsen içinden getir yani. İlla bağırınca daha sevap olmuyor bu iş yani. Bağırarak tekbir getirince daha sevap olmuyor arkadaşlar. Evet, en sonda da Allah'ımız tövbeyi telkin etti. İmam Kuşeyri diyor ki arkadaşlar, tövbeye en muhtaç olan kimse tövbeye muhtaç olduğunu bilmeyen kimsedir. Ne acayip laf değil mi arkadaşlar? Tövbeye en çok muhtaç olan kimse tövbeye muhtaç olduğunu bilmeyen kimsedir. Yani adam tövbeye muhtaç olduğundan bile haberi yok. Bu tövbeye en çok muhtaç olan kimse. Rabbimiz burada tövbeyi hatırlattı. Ve burada çok incelik var arkadaşlar. Bakın, Allah'ımız tövbe ayetlerinde tubu ilallahi cemi'an eyyuhel mu'minun der. Ey müminler, topluca tövbe edin. Ey günahkarlar demez abi arkadaşlar. Ey günahkarlar demiyor Cenab-ı Allah'ımız. Neden? Onları rezil olmalarına sebep olurdu eğer böyle deseydi. Ey günahkarlar tövbe edin deseydi sadece günahkarlara has olacaktı ve onların hani rezil olmasına sebep verecekti belki de. Ondan dolayı Cenab-ı Allah onları dünyada rezil etmedi ve e, toplu bir tövbe edin dedi. Günahkar, günahkar diye vasıflamadı bakın. Günahkar tabii ki edecek ama ey günahkarlar tövbe edin demedi Allah'ımız burada. Bütün insanlığa bu tövbeyi söyledi değerli arkadaşlar. Buradan başta aktaracağım bir şeyler. Şöyle bir hadis var arkadaşlar. Bunu da İbn Kesir'de gördüm. Küllü aynin zaniyetun, her bir göz zina eder. Vel mer'atu, bir kadın izesta'tarat, koku sürünürse, Ama amacı başka namahrem erkeklere kendini göstermek, duyurmak. Koku sürünürse femerrat bil meclisi, bir meclisten bir yerden geçerse fehiye keza ve keza, zinaya yaklaşmıştır. Hani zina etmiş gibidir. Den kasıt zina etmiş değil ama zina yaklaşmıştır diyor aleyhissalatü vesselam. Yine aynı şekilde errafiletu fi zineti, süslenen kadın fi gayri ehliha, ailesi hariç, eşi hariç dışarıdaki namahrem insanlara süslenen bir kadın kemeseli zulmeti yevmel kıyameti la nure leha. Kıyamet gününde nursuz bir karanlık gibi olacaktır. Onun gibidir diyor aleyhissalatü vesselam arkadaşlar. Rabbim bunları inşallah güzel bir şekilde hayatımıza hem kadınlar hem erkekler inşallah hayatımızda pratik bir şekilde uygulamak, haramlardan kaçmak hepimize nasip etsin. Evet, bu iki ayet bitti. Zinadan kaçın dedi Allah. Gözlerinizi yumun. Ondan sonra şimdi Rabbimiz bir çözüm önerisi getirecek. Çözüm getirecek Allah'ımız Celle Celaluhu. Nedir o çözüm? وَاَنْكِحُوا الْاَيَامَا مِنْكُمْ. Ey müminler, içinizden bekarları evlendirin. Soru gelmiş. Koku sürmek amacı sadece kendi için yaparsa mübah mı hocam? Kendi için yapabilir, eşi için yapabilir ama dışarıya o kokuyu gösteremez kardeşim. Kendi için yapar, eşi için yapar ama namahrem için yapamaz. Sokakta olmaz. Sokakta namahrem onu duyacak o kokuyu yani. وَاَنْكِحُوا الْاَيَامَا مِنْكُمْ. İçinizden bekarları evlendirin diyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Yüze makyaj tabii ki dışarıya göstermek haram kardeşim. Namahrem insanların karşısına makyajlı çıkmak tabii ki. وَاَنْكِحُوا الْاَيَامَا مِنْكُمْ. İçinizden bekarları evlendirin. وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَاِيمَائِكُمْ. Ve kölelerinizden, cariyelerinizden salih olanları da evlendirin. İn yekunu fukara'e, eğer bunlar fakirlerse yugnihumullahu min fazlihi. Allah onları fazlından zengin eder. Siz evlendirin. Vallahu Allah vasi'un alimun. Vasi'dir, alimdir Cenab-ı Allah. Geniştir, rızkı geniştir, kudreti geniştir. Celle Celaluhu. Arkadaşlar burada evlendirin diyor Allah'ımız. Demek ki evlenmek için büyükler ne olacaklar kardeşler? Vesile olacaklar. Büyükler önü açacaklar. Bakın evlensin demiyor bekarlar. Bu enkihu, siz evlendirin. Uğraşın yani bununla. Kendi de bulabilir ama siz genelde bulun diye Rabbimiz Celle Celaluhu burada bize bir öğüt vermiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki İzâ câekum, size birisi gelirse, mesela kızınıza talip olacak birisi.
Men terdavne dinehu ve hulukahu, onun dinine ve ahlakına kefilseniz, birisinin talip oldu mesela size, sizden birisine ya da kefilseniz, fezevvicuhu, onu evlendirin. Size talipse talip olduğu kişiyle evlendirin ya da siz birisini bulun onu evlendirin. İlla böyle yapmazsanız, illa tef'alu, eğer böyle yapmazsanız, illa tef'aluhu, onu evlendirmezseniz, tekun fitnetun fil ardi ve fesadun kebir. Yeryüzünde bir fitne ve büyük bir fesat olur. Ahlakına ve dinine kefil olduğunuz arkadaşlar. Evet, bekarları evlendirin diyor Allah'ımız 32. ayette. Peki durumu olmayanlar ne yapacak? Fel yesta'fif, iffetli dursunlar. Ellezine la yecidune nikahen. Nikahı bulamayanlar, nikaha imkan bulamayanlar da arkadaşlar ne diyor Allah'ımız? İffetlerini muhafaza etsinler, iffetli dursunlar. Hatta yugniye humullahu min fazlihi. Allah onları fazlından zengin edene kadar iffetlerini korusunlar. Zinaya meyletmesinler. Haramdan muhafaza olsunlar. İnşallah Allah Celle Celaluhu onları zengin eder ve onlar da nikaha yol bulurlar. Anladık mı? Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bundan sonra arkadaşlar kölelerle ilgili bir hüküm gelecek. Mükatebe denilen bir şey var kardeşler. Köle veya cariye ile efendisi arasında yapılan bir akit bu. Köle diyor ki ben sana bu kadar para verirsem beni hür yapar mısın? Efendisi de bunu kabul ediyor. Bunun ismi mükatebe arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu ayetler onunla ilgili. وَالَّذ۪ينَ ol bir kimseler ki يَبْتَغُونَ الْكِتَابَ mükatebe istiyorlar o köleler. Nereden olan kimseler? Mimma meleket eymanukum. Elinizin altında kölelerden, cariyelerden mükatebe isteyen, belirli bir bedel sonrası salınmak isteyenlere gelince fekatibuhum, onlarla bu mükatebeyi yapın, bu anlaşmayı kabul edin. İn alimtum fihim hayran. Onlarda bir hayır biliyorsanız, yani onlar dürüstse, bu mükatebeye uyacaklarsa, ahlaklılarsa, hayırlılarsa bunu yapın. Bu mükatebeyi yapın. Ve atuhum min malillahi lezi atakum. Ve Allah'ın size vermiş olduğu maldan onlara verin. Ne demek arkadaşlar bu? Mesela kölen geldi sana. Dedi ki bana, misal atıyorum, 100 dinar karşılığında beni sal.
Kabul ettin. Ve Allah Celle Celaluhu bir öneri de sunuyor Müslümanlara, daha iyi bir yol gösteriyor. Ve atuhum min malillahillezi atakum. Ve Allah'ın size vermiş olduğu maldan onlara verin. Ne demek? Yüze anlaştık ya arkadaşlar. Ben diyorum ki 40 siliyorum senden 60 ver. Hani 40'ını ben veriyorum, hadi 60 ver. Böyle bir indirim de yapın diyor Allah Celle Celaluhu. Mesela Huveytib bin Abdülüzza'nın bir kölesi vardı arkadaşlar. Belirli bir bedel karşısında salınmak istedi. Buna yanaşmadı Hüveytib bin Abdüluzza. Bu ayet geldikten sonra Hüveytib hemen şey yaptı arkadaşlar. 20'sini bağışladı mesela. Burada onu kastediyor. Bu yapmak zorunda değilsin ama yapsan hayırlı. Yani Kur'an'daki her emir arkadaşlar vücub ifade etmez. Mesela venkihul eyama diyor. Bekarları evlendirin. Bekarları evlendirmek farz değildir mesela. Her emir farz değildir arkadaşlar. Anladık mı? Sükut ikrarı gerektirir. Anladığınızı düşünüyorum ve geçiyorum arkadaşlar. Devam ediyor ayetler. Ve la tukrihu. Burada da arkadaşlar şeyden bahsedecek. Cahiliye devrinde insanlar cariyelerini fuhşa zorluyorlardı ve o fuhuş sebebiyle para kazanıyorlardı. Cahiliye devrinde arkadaşlar insanlar kölelerini, cariyelerini fuhşa zorluyorlardı ve onlardan para elde ediyorlardı. Allah Celle Celaluhu bunu iptal edecek bu ayeti kerimeyle. Ve la tukrihu, zorlamayın, feteyatikum, o genç köleler, cariyelerinizi alel bigai, azgınlığa, zinaya zorlamayın. İn eretne tahassunen, İn eratne tahassunen, onlar korunmayı talep ettikleri halde, talep ediyorlarsa, ki talep ediyorlarsadan şart değil arkadaşlar. Bu korunmayı talep etmiyorsa zina yaptığının anlamında değil. Onların sıfatı bu yani. Bunları zorlamayın. Zina yaptırmayın. Litebtegu aradal hayatid dünya. Dünya hayatını, dünya arzını istemek için, arzulamak için, onlardan gelecek para için böyle bir şey yapmayın. Onları zorlamayın. Fuhşa zorlamayın. Ve men yukrih hunne, kim onları zorlarsa, fe innallahi min ba'di ikraihinne, Allah muhakkak ki Allah min ba'di ikraihinne, onların fuhşa zorlanmasından sonra tövbe ederlerse gafurun rahim, gafurdur, çok affedendir, rahimun aynı şekilde çok merhametlidir. Ve lekat muhakkak ki enzelna, biz indirdik, ileykum size ayatin mübeyyinat, apaçık ayetler indirdik. Daha ve meselen minellezine halev min kablikum, sizden önce geçenlerin misallerini indirdik. Ve mev'izeten, ve bir vaaz indirdik, lil muttakin, muttakilere bir vaaz indirdik buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu arkadaşlar. Bugünkü ayetlerimiz bu kadar.
Arkadaşlar vaaz indirdik diyor Allah. Bakın vaaz, zikretmek bunlar önemlidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki inne hadil kulub muhakkak ki bu kulpler, kalpler letesta paslanır. Resulullah sorular ya Resulallah fema cilauha nedir bunun cilası peki bu pasın cilası? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tilavetül Kur'an, Kur'an okumak ve zikrullahi teala Allah'ı zikretmek buyurdu. Arkadaşlar kaydı donduruyorum. YouTube'a açacağım. Cuma günü devam edeceğiz inşallah. Kaydı kapatıp sorularınızı alacağım.